Sürekli bu kapıdan Yunanistan'a yük sevkiyatı yapıyoruz. İthalat üzerinde. Pazar günü gece 12.30'da giriş yaptım. Hala buradayız ve önümde şu an 150-200 civarı araç var. Ne zaman çıkacağımız da belli değil. Çiftçilerin eylemi bizi vurdu burada. Karşıdaki bekleyen, Türkiye'ye girmek isteyen arkadaşlarımız durumu daha kötü. Çünkü orada tuvalet ve yemek ihtiyacı yok. Burada marketimiz, işte tuvaletimiz veya duş ihtiyacımızı karşılayabiliyoruz. Fakat biz yetkililerine bir cevap bekliyoruz bu konuyla ilgili. Hani bir girişimde bulunsalar da biz az araba olsa, az bile olsa geçme şansımız olsa çok seviniriz. Çünkü şu an 40-50 araç çekiyorlar buradan Yunanistan istikametine. Bu da pek bir sağlıklı bir rakam değil.
Yunan'da çiftçi eylemleri var bildiğiniz üzere. Yani bu çiftçi eylemleri bizi aşırı yıprattı. Yani burada 4 gün olsun, bir hafta olsun, 10 gün olsun yatan araçlarımız var. Ve buradaki şoförlerimiz çok mağdur durumda. Kimisi yiyeceğini karşılayamıyor, içeceğini karşılayamıyor. Yani bu çiftçi eylemleri daha ne zaman, ne kadara kadar sürecek belli değil. Bir an önce çözüme ulaşmasını istiyoruz.
Yunanistan kapıları kapatmış. Duyduğumuza göre çiftçiler grev yapmış. Biz de burada mağdur kaldık, gidemiyoruz. Tabii onlar da grevine bir şey demiyoruz. Onlar da haklı olabilir ama bizim suçumuz ne? 6. gündür burada bekliyoruz.